Ve bu oyunu da bitirdik. Ananı satayım, girsene. Fasulye oyunu bitti. Fasulye oyunu bitti. Oğlum girsene. Gir, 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 gir. Ay. Oğlum gir. Lan gir, lan gir. Oğlum gir, lan gir, lan, lan gir. Lan gir. Neyse arkadaşlar, bir dakika. Ödül aldım. Fasulye aldı yarısı fasulye. Tuzlu fasulyeler. Daha fazla aşama yakında. Yakında geliyor. Oo, lan taş taktı. Tuzlu fasulye. Aşama seçelim. Anam. Bize aşama diğerlerine gidebiliyoruz. Oğlum şuralara gitsek. Ananı. Oğlum sonunda.